Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. 5. sınıf matematik derslerimize devam ediyoruz. Daha önceki videolarımda kesirler, ondalık gösterimler ve yüzdelerden bahsetmiştim. Şimdi ise bunların karşılaştırmasına bakacağız. Arkadaşlar ilk olarak kesirleri karşılaştırmayla başlayalım. Kesirleri karşılaştırırken 3 farklı şekilde karşılaştırıyoruz. Birincisi payda kısmına bakıyoruz. İkincisi pay kısmına bakıyoruz. Üçüncüsü ise eğer pay ve paydalar eşit değilse ne yapıyoruz? Bunları genişletme ya da sadeleştirme işlemleri yaparak paydalarını ya da payını eşitleyip sonra karşılaştırıyoruz. Şimdi göreceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. Öncelikle paydalar eşitse nasıl yapacağız? Bir kesirde pay birim kesirlerden kaç tane olduğunu gösterir. Dolayısıyla paydaları eşit olan kesirlerden payı büyük olan kesir daha büyüktür. Bakın arkadaşlar, paydaları eşitse payı büyük olan daha büyük oluyor. Öncelikle isterseniz görsel üzerinden anlatayım. Daha sonra kesirler üzerinden kolay bir şekilde öğreneceksiniz. Bakın arkadaşlar, burada 7 parçaya ayrılmış bir görsel var. Burada da 7 parça, burada da 7 parça. Yani üçünde de 7 parça. Baktığımızda 7 parçadan burada 4 tanesi boyalı. Burada 1 tanesi boyalı. Burada 2 tanesi boyalı. Baktığınızda hangisi büyük arkadaşlar? Zaten direkt görünüyor değil mi? 4 tane olan daha büyüktür. O zaman 4 bölü 7 daha büyüktür. Daha sonra 2 bölü 7, en küçüğümüz ise 1 bölü 7'dir arkadaşlar. Şimdi görsel üzerinden bu şekildeydi. Gelin hiç görsel kullanmadan nasıl yapılıyor? Bakın arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum. Bunları küçükten büyüğe doğru sıralamamı istiyor. Payda kısmı eşitse ne yapıyorduk? Pay kısmında yani yukarıda büyük olan büyük oluyordu. Bakın alt taraftakilerin hepsi 15 mi? 15. Hepsi eşit. O zaman yukarıya bakacağız. Pay kısmında en büyük olan en büyüktür. Bakın pay kısmında en büyük olan burası değil mi? Bakın 19. O zaman arkadaşlar 19 bölü 15 büyüktür. Bitti. Çok fazla düşünmeye, hesap yapmaya gerek yok. Daha sonra şuraya geliyorum. 11 bölü 15 var. Sırayla gideceğim arkadaşlar. Küçükten büyüğe doğru sıralıyor. Ben şu an büyükten küçüğe doğru gidiyorum. Küçükten büyüğe doğru sıralamış oluyorum. Daha sonra baktığımda 8 bölü 15 var. 8 bölü 15. Daha sonra arkadaşlar bakın 4 var payda. O zaman 4 bölü 15. En küçüğümüz ise pay kısmında 1 olandır. 1 bölü 15. Bakın küçükten büyüğe doğru sıralamış olduk. Gördüğünüz gibi çok basit. Paydaları eşitse pay kısmında büyük olan büyük, küçük olan küçüktür.
Evet, şimdi buraya geliyoruz. Burada ise arkadaşlar payların eşit olma durumuna bakacağız. Paylar eşitse bunları nasıl değerlendireceğiz? Bu da çok basit. Payda bir bütünün kaç eş parçaya ayrıldığını gösteriyor değil mi arkadaşlar? Paylar aynı olduğunda daha çok parçaya ayrılan kesirlerde her bir parçanın büyüklüğü, bakın her bir parçanın büyüklüğü diğerlerine göre daha küçüktür. Dolayısıyla payları eşit olan kesirlerden paydası büyük olan kesir daha küçüktür. Bakın arkadaşlar, daha iyi anlayacaksınız. Şimdi okuduktan sonra biraz anlaşılmamış gelebilir ama iyice dinleyin. Şimdi şuraya baktığımızda hepsi aynı boyda değil mi? Üçü de aynı boyda. Üçü de aynı boydayken ben bunu 7 tane parçaya ayırdım. Bakın 7 tane parçaya ayırdım. Bunu 5 parçaya ayırdım. Bunu da 8 parçaya ayırdım. 3 tanesi boyalı, 3 tanesi boyalı, 3 tanesi boyalı. Hangisi daha büyük oldu arkadaşlar? Bakın hepsinde 3'er tane boyalı olmasına rağmen en büyüğümüz bu olmadı mı? Birinci sırada bu. Daha sonra ikinci sırada bu. Daha sonra üçüncü sırada bu. Ben arkadaşlar 3 birim aldım. Bakın burada 3 birim alıyorum. 3 birimi 7 tane parçaya ayırıyorum. Burada ise 5 parçaya ayırıyorum. O zaman parçalardan hangisi daha büyük arkadaşlar? Parçalardan 5'e ayırdığım, yani bu parçalar daha büyük değil mi? Bu parça daha büyük buna göre. Buna göre de daha büyük. O zaman zaten buradaki 3 parçayı birleştirdiğimde en büyük hangisi olacak? Bu olacak. Şimdi görseli bırakıp da gelip şuraya geçelim. Bakın arkadaşlar, buradan daha iyi anlayacaksınız. Direkt sabit, çok kolay bir mantığı var bunun. Kesirlerini küçükten büyüğe doğru sıralayın diyor ya. Paylar eşit. Paylar eşitse arkadaşlar payda kısmına bakıyorsunuz. Payda da büyük olan küçüktür, küçük olan büyüktür. Tam tersi arkadaşlar, zıt. En büyük hangisi? 15. O zaman en küçük budur. 7 bölü 15 küçüktür diyeceksiniz. Daha sonra hangisi büyük? 9 büyük. O zaman bu da küçüktür diğerlerinden diyeceksiniz. Daha sonra hangisi? 6. 7 bölü 6. En büyüğü burada en küçük olandır. 7 bölü 2. Şimdi mantıken düşünün arkadaşlar. 7 tane 7 metrelik bir şeyimiz var diyelim. Bir kablomuz 7 metre. 7 metreyi 9 parçaya ayırıyorsunuz. Parçaların boyu belli. 7 metreyi 2 parçaya ayırırsanız parçalar daha büyük olmaz mı? 2 parçaya ayırdığınız mı daha büyük olur? 15 parçaya ayırdığınız mı? Tabii ki 2 parçaya ayırdığınız. O zaman nedir arkadaşlar? Ne kadar az parçaya ayırırsanız o kadar büyük olur.
Şimdi arkadaşlar bunları hallettiğimize göre geldik buraya. Burada paydalar da eşit değil, paylar da eşit değil. Peki bunları nasıl yapacağız? Bunları yaparken ya sadeleştirme ya da genişletme işlemi kullanacağız arkadaşlar. Bakın ne yapacağız? Payları eşitlemek burada zor. O zaman paydaları eşitlemeye çalışacağız. 15'te eşitlemek çok kolay. Neden? Bunu 5 ile çarparsınız 15 olur. Bunu 3 ile çarparsınız 15 olur. Bu zaten 15. O zaman arkadaşlar ne yapacağız? Burayı 15 yapabilmek için, yani bu kısmı 15 yapabilmek için ne yapmanız lazım? Burayı 5 ile çarpmanız lazım. Bakın arkadaşlar, paydayı 5 ile çarparken payı da 5 ile çarpmanız lazım. Genişletme işlemi böyleydi değil mi? Sadeleştirme işleminde de payı bölüyorsanız paydayı da böleceksiniz aynı sayıya. Şimdi bir bakalım. 3 kere 5 15. Paydam ne oldu? 15 oldu. Pay ne oldu arkadaşlar? 5 çarpı 5'ten 25 oldu. Tamam. Bu tamamdır. Şimdi gelelim şöyle de ok çıkaralım isterseniz. Bu 7 bölü 15 zaten. Bir tane de oku şöyle çıkartalım. Bu kaç olacak arkadaşlar? Bakın burayı da 15 yapabilmek için benim burayı 3 ile çarpmam gerekmiyor mu? O zaman yukarıyı da 3 ile çarpacağım. 3 kere 5 15 oldu. Payda tamam. 4 ile 3'ü çarptığımda da 12. Şimdi işim çok kolay arkadaşlar. Ne yapacağım burada? Paydalar eşit mi? Eşit. O zaman paydalar eşitse ne yapıyorduk? Payı büyük olan büyük oluyordu. Yani arkadaşlar 25 bölü 17 en büyüğümüzdür. 12 bölü 15, özür dilerim şurası 15. 25 bölü 15 en büyüğümüz. 12 bölü 15 ortancamız. 7 bölü 15 de en küçüğümüz oluyor. Tamamdır. Bunu da hallettiğimize göre geldik ondalık gösterimlerde karşılaştırma. Bakın kesirlerde karşılaştırma basitti. Ondalık gösterimlerde karşılaştırma ise daha basit arkadaşlar. Bunları da değerlendirirken bir tam kısımlarına bakacağız. Bir de ondalık kısımlarına bakacağız. Şimdi tam kısmı büyük olan ondalık gösterimin değeri zaten daha büyüktür, değil mi? Şöyle bir baktığımızda 23 var tam kısmında. Burada 25 var. Burada ise 22 var. O zaman ne yapmamız gerekiyor? 25 olan daha büyük olacak. 25,23 büyüktür diyeceğiz. 23,25'ten daha büyüktür. 22,53 diyeceğiz arkadaşlar. Bu kadar basitti bu. Şimdi burada bir tane örneğimiz var. Bunları da küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor. Bakın arkadaşlar hemen tam kısımlarına bakıyorsunuz. Tam kısımlarında büyük olan hangisi? 5. Değil mi? O zaman en büyüğümüz bu. 5,41. Şimdi ben buradan başlıyorum, büyükten küçüğe doğru ilerliyorum. Zaten küçükten büyüğe doğru sıralamış oluyorum. O yüzden karışmasın. Daha sonra 4,35, Tamamdır. Daha sonra hangisi? 2,35. Daha sonra ise 1,41 oluyor. Sıralamamız da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi de şu kısma bir bakalım. Yani ondalık kısma göre nasıl değerlendiriyoruz? Tam kısımları aynı olan ondalık gösterimlerin ondalık kısımlarını karşılaştırmamız gerekir. Şimdi baktık. Tam kısımları aynı mı? Aynı. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Ondalık kısma bakacağız. Şimdi ondalık kısma bakarken ben şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Sizin de kolayınıza gidecek. Ondalık kısmında kaç basamak var? 148. 3 basamak. 3 basamaklı değil mi? Tamam. Buraya baktığımda burası 2 basamaklı. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Ben buraya bir tane daha basamak ekleyeceğim. Yani artı 1 yapacağım arkadaşlar. Şuraya bir tane 0 ekliyorum. Bakın şu 148 ile bu 150. Bakın arkadaşlar şu 15 ile virgülden sonraki 15 ile 150'nin hiçbir farkı yok. Hiçbir farkı yok. Bu şekilde yaparsanız daha basit olacaktır. Tamam arkadaşlar. Bakın buraya bir 0 koydunuz mu? Koydunuz. Her iki tarafta 3 basamaklı oldu mu? Oldu. O zaman 148 mi büyüktür? 150 mi büyüktür? Tabii ki 150 büyüktür. O zaman büyüktür diyorum. Şimdi buraya geldim. Bakın şimdi daha iyi anlayacaksınız. Baktık buralara. Tam kısımları hepsinin eşit. O zaman basamaklara bir bakalım. 3 basamaklı, 2 basamaklı, hemen sonuna bir tane. Bakın son tarafa, en sona bir tane 0 koyuyorsunuz. 3 basamaklı oldu. Bura zaten 3 basamaklı. Tamam. Baktığınızda hangisi büyük? 410 daha büyük değil mi? O zaman arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Büyüktür diyorsunuz. Daha sonra 3,154. Daha sonra arkadaşlar 3,019. Bitti bu kadar. Şimdi şuraya bir bakalım. Şimdi pekiştirmek için güzel bir örnek daha. Bakıyoruz. Tam kısımları 2, 2, 4. Zaten tam kısmında büyük olan büyüktü. Direkt yazın arkadaşlar. 4.7. Şimdi bunu silin bir. Bununla işiniz kalmadı artık. O zaten en büyük. Bakıyorsunuz. Ondalık kısmında burada 2 basamaklı, burada 1 basamaklı. Hemen sonuna bir tane 0 ekleyin. Burada 2 basamaklı oldu mu artık? Oldu. 50 mi büyük, 34 mü? 50 daha büyük. O zaman 2,5 büyüktür 2,34 diyorsunuz. Bitti.
Şuraya bir bakalım. Bunları da küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. Burada tam kısımlarına bakıyorum. 0, 0, 0. Tamam, tam kısımları aynı. Tam kısımlar aynıysa ondalık kısma bakıyorum. Arkadaşlar 3 basamaklı mı? Bura 1 basamaklı. Hemen 2 tane 0 ekleyin bu sefer de. Burada 3 basamaklı. Tamam. Hepsini 3 basamaklı yaptık mı? 341, 400, 348. Hangisi daha büyük? 400 daha büyük değil mi? O zaman 0,4 büyüktür. Daha sonra arkadaşlar 341'den 341 ile 348'e baktığımızda 348 daha büyük olduğu için 0,348 büyüktür diyeceğiz. En sonda şunu yazacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ondalık gösterimlerde sıralamada çok basit. Şimdi sayı doğrusu üzerinde ondalık gösterimleri karşılaştırmaya bakalım. Arkadaşlar burada zaten açıklamasını vermişim ama bakın şöyle bir şey söyleyeceğim size. Sayı doğrusunda sayıları yazıyoruz ya. 1 ile 2 arasında, yani iki sayı arasında sonsuz tane sayı vardır. Bunu unutmayın. Sonsuz tane nokta vardır diyelim daha doğrusu. 1 ile 2 arasında sonsuz tane nokta vardır. Mesela şurada da 1 ile 2 yazıyor ya. 1 ile 2'nin arasında mesela 1.17 vardır. 1.5 vardır. Arkadaşlar şu iki sayı arasında da sonsuz tane vardır. Mesela şu arada da bir sayı var. Şurada da bir sayı var. Bu ikisi arasında da sonsuz tane vardır. Hangi iki noktayı alırsanız alın o iki nokta arasında da sonsuz tane sayı vardır. Tamam mı arkadaşlar? Çok basit. Mantık bu. Hangi iki nokta arasında olursa olsun sonsuz tane sayı vardır. Bakın burada dikkat etmeniz gereken şu. Mesela 1 ile 2 arasında kaç tane doğal sayı vardır derse burada o yanlışa düşmeyin. Bakın doğal sayı diyor arkadaşlar. Doğal sayı derse 1 zaten doğal sayı, 2 doğal sayı. 1 ile 2 arasında doğal sayı yoktur. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bunlar doğal sayıdır. Bunların arasında kalanlar doğal sayı değildir. Yani doğal sayı derse bunu almıyoruz. Şimdi 4.1 sayısı hangi aralıktadır? Şimdi bir tane şöyle sayı doğrusu çizelim. Şurada 0 noktası var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu şekilde yaptıktan sonra bakın 4 noktası burası. 4 noktası bura, 5 noktası burası. Demek ki 4 ile 5 arasında arkadaşlar bu sayı. Değil mi? O zaman şu kısmı toplamda 10 parçaya ayırdığınızda 10 eş parçaya ayırıyorsunuz. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 tane eş parça olarak düşünün arkadaşlar. Şimdi burada Cetvelimiz yok. 10 tane eş parçaya ayıramam ben. Bunları eşmiş gibi algılayın. Şu nokta yani 4.0 burası, 4.1 de şurası arkadaşlar. Burası 4.1 sayımızdır bizim. Şimdi şuraya baktığımızda ondalık gösterimleri sayı doğrusu üzerinde göstererek karşılaştırın diyor. Arkadaşlar 3 ile 5 noktamız var. 3.4'ü soruyor. Şimdi arada tam ortada 4 noktası yok mudur? Vardır. 3.4 tam 3 ile 4'ün arasındadır. O zaman tam yerini değil de yaklaşık değeri 3.4 şuradadır arkadaşlar. 3 ile 4'ün arasında. Biraz daha 3'e yakın. 4.1 ise tam şuralarda bir yerdedir diyebiliriz. 4.1 de burası. O zaman karşılaştırdığımızda bakın 4.1, 3.4 burada. Hangisi daha büyük arkadaşlar? 4.1 3.4'ten daha büyüktür. Böyle değerlendirebiliriz. Şuraya bakıyorum. 5.3 ile 5.7. Bakın 5 ile 6 arasında. Şurası tam ortası bizim 5.5'imizdir. 5.7 5.5'ten daha büyüktür. O yüzden 5.7 şuralardadır. 5.3 de arkadaşlar şuralarda bir yerdedir. Baktığınızda birisi burada, birisi burada. Hangisi daha büyük? 5.7 daha büyüktür arkadaşlar. Şimdi buraya bir bakıyorum. 1.2, 1.40. Şöyle bakın arkadaşlar, burada 40 diyor ya, buradaki sıfırı silebilirsiniz. Ya da buraya bir tane sıfır ekleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Sıfırı silin. 1.4 ile 1.2. 1.2 yaklaşık olarak buralarda. 1.4 de arkadaşlar yaklaşık olarak buralarda. O zaman ne diyeceğiz? 1.4 büyüktür 1.2'den diyebiliriz. Sayı doğrusu üzerinde gösterirken de böyle karşılaştırıyorsunuz. Evet, şimdi geldik yüzdelerde karşılaştırma. Yüzdelerde karşılaştırma zaten en basitlerinden birisi. Bakın %10, 100 parçamız var. 100 taneden 10 tanesi arkadaşlar. Burada 100 parçamız var. 2.4 tanesi. Burada 75 tanesi 100 taneden. Burada 100 taneden 14 tanesi. Burada ise 0.145 tane. Yani bir tane bile değil arkadaşlar. Tamam mı? 0 nokta bilmem kaç. O zaman değerlendirdiğimizde en büyüğümüz hangisi olur? Bu. Birinci sırada bu olur. Daha sonra ikinci sırada bu olur arkadaşlar. Üçüncü sırada bu olur. Dördüncü sırada bu olur. En son sırada ise bu olur arkadaşlar.
Evet, şimdi diğer sayfamıza geçtik. Güzel bir soru var burada. Recep'in bir aylık gelirinin harcama dağılımı farklı renkler kullanılarak aşağıdaki yüzlük tabloda gösterilmiştir. Yüzlük tablo dediği yani 100 tane kareden oluşuyormuş arkadaşlar burası. Yüzlük tabloya göre her bir harcamanın aylık gelirinin kaçta kaçı olduğunu yüzde sembolü kullanarak gösteriniz. Öncelikle şu renkleri bir bulalım. Kaç tane bu renkten var? Bakalım arkadaşlar. 10 tane burada, 10 tane burada var. 5 tane de burada var arkadaşlar. Ne olacak o zaman? 25 tane kira var mıymış? Varmış. Ulaşıma bakalım. Kahverengi. 5 tane burası, 5 tane de burası. Toplamda 10 tane var. Mutfağa bakıyorum. Mutfakta 5 bura, 10 burası arkadaşlar. 10 da burası. Ne oldu? 25 tane oldu. Bakın kirayla mutfak aynı çıktı. Isınmaya bakıyorum. Isınma direkt bir çizgi halinde 10 tane. Ulaşımla da ısınma aynı oldu. Faturalara bakıyorum. 5 tane arkadaşlar faturalar. Kırmızılara bakalım. 5, 10, 15 tane. Eğitimden 15 tane varmış. Giyime baktığımda ne olacak burası? 5, 6, 7. Giyim 7 tane. Diğer dediği kısımda 3 tane. Şimdi yüzde sembolüyle gösterin diyor ya. Yüzde sembolüyle bunu göstermek çok kolay. Neden arkadaşlar? 100 tane parçaya ayırmamış mı? 100 tane parçaya ayırdıysa 25 tanesi kiraymış. O zaman %25. Bu kadar basit. O zaman bu da %10. Bu ne olur arkadaşlar? %25. Bu ne olur? %10 olur. Böyle arkadaşlar. Çok basit bir şekilde bunu yapabilirsiniz. Bu da ne olur? %7. Bu ne olacak? %15. Bu ne olacak arkadaşlar? %3. Bu basitti. Şurayı bulduktan sonra şu kısmı, boyaların kaç tane olduğunu bulduktan sonra burayı yüzdeler çıkarmak zaten çocuk oyuncağı. Belirlediğiniz yüzde gösterimlerini sembol kullanarak büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Şimdi sıralarken arkadaşlar yüzdeleri sıralamak çok basit zaten. Bununla bu eşit. Şunları şöyle yapalım arkadaşlar. %25. Bunları bir kere yazmamız yeterli olabilir. %25'i yazdım. Daha sonra yüzde kaç var arkadaşlar? %25'ten büyük. %15 var. %15 var. Daha sonra sayılara bakıyoruz direkt. Hangisi büyükse %10 var arkadaşlar. %10. Daha sonra hangisi var? %7 var. %7. Daha sonra kaç var? %5 var. Daha sonra ise %3 var.
Bunu da bu şekilde sıralayabiliriz. Zaten bunları da arkadaşlar mesela sıralamanızı isterse ne yapacaksınız? Eşittir diyeceksiniz. Yani %25 eşittir %25 diyeceksiniz. Daha sonra büyük işareti koyacaksınız. Evet, şimdi şu sorumuza bir bakalım. Bu da çok güzel bir soru. Bakın burada hem ondalık gösterim var hem yüzde var arkadaşlar. Şimdi Nil %35 almış. %35 oy almış. Yani 100 tane oy varsa 100 tane oydan 35 tanesini almış. İsterseniz bunları kesre çevirelim arkadaşlar. Neden? Çünkü bunları karşılaştırmak, birisi yüzde, birisi ondalık gösterim, karşılaştırmak biraz zor olabilir. O yüzden bunları kesre çevirmek en mantıklısı. Mesela 100 oy geldiğini düşünün. 100 tane oydan kaç tane oy Nil'in, kaç tanesi Can'ın, kaç tanesi Nida'nın, buna bir bakalım. Şimdi arkadaşlar 100 tane oydan kaç tanesi Nil'e gitmiş? 35 tanesi. Şuraya baktığımızda Can'a kaç tane gitmiş? 100 tane oydan arkadaşlar. Bakın bunu yaparken burası 2 basamaklıydı ya. 2 basamaklı olunca ne yapıyordu? Zaten payda 100 oluyordu. O zaman buraya da 12'yi direkt yazıyordunuz. Can'ın kaç tane oyu varmış? 12 tane oyu varmış. Bu %20 zaten. Bu basit. Bu %5 zaten arkadaşlar. Direkt yazabiliyorum bunu. Bunu yazarken ne yapacağım? Bakın burası 2 basamaklı. 2 basamaklı olduğunda burası 100 oluyor. Burada zaten 2 basamağı direkt yazdığınızda 8. 0, 8 yazacaksınız ama 0'ı koymanıza gerek yok. 8 yazmanız yeterli. Yani 100 oydan 8 tane Alp'inmiş. Buraya baktığınızda ise arkadaşlar burası normalde 2 bölü 10 ya. Ne yapıyordunuz? Ben bunu göstermiştim size önceki videolarımda. 2 bölü 10 iken hem alta hem üstte birer tane 0 ekleyin. 100 taneden 20 tanesi de Ali'nmiş. Şimdi şuraya bir bakalım. En az oyu hangi öğrencinin aldığını belirleyiniz. Bakın Nil 35 tane. Yani oyların %35'ini almış. Biz şöyle düşünecektik. Toplamda 100 tane oy kullanıldığını düşünün dedim. 35 tanesini Nil almış. 12 tanesini Can almış. Şuraya yazayım daha belirgin olsun. 20 tanesini Nida, Alp 8 tane almış. Gül 5 tane almış. Ali 20 tane almış. En az oyu alan hangi öğrenci? Gül. Tamam, bunu bulduk. Şimdi buraya baktım. Eşit sayıda oy alan öğrenciler var mıdır? Evet vardır. Nida ve Ali. Nida ve Ali kaç oy almış? 20'şer oy almışlar arkadaşlar eşit sayıda. Öğrencilerin aldıkları oyları büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Bunları şu şekilde sıralayacağız. En büyüğü 35 diye %35.
%35 büyüktür diyeceğim. Daha sonra ne diyeceğim? 20'ler daha büyük ya, bunlara eşit diyeceğim tabii ki. %20 eşittir. Ne diyeceğim? %20 olan diğeri hangisi? 0,2. Daha sonra bunlar da büyüktür diyeceğim arkadaşlar. Daha sonra ne yapacağım? 12 büyüktür. 12'nin yazılışı nasıldı? 0,12 olarak yazılıyordu. Daha sonra ise 8 var. Yani 0,08 olarak 0,08. Bu da büyüktür. Yani en küçüğümüze geldik. %5. Bunu da bu şekilde sıralıyoruz. Şimdi hangi öğrencinin okul temsilcisi olarak seçildiğini belirleyiniz. Şimdi okul temsilcisi için en yüksek oy alması gerekiyor. Tabii ki Nil'dir arkadaşlar. Bunu da yazdıktan sonra bu sorumuzu da tamamlamış oluyoruz ve videomuzu bu şekilde bitirdik. Evet arkadaşlar, kesirler, ondalık gösterimler, yüzdeler ve bunların karşılaştırması konusu bitti. Bu temayı, yani bu üniteyi de bu şekilde tamamlamış olduk. İnşallah faydalı bir ünite anlatımı, konu anlatımı olmuştur. Diğer ünite videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.